Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Doktor Bahadır İldokuz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Burada yer alan görüş ve öneriler benim kişisel görüşlerim olup yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Kriptrade nokta com adresine üye olup günlük ve haftalık bültenlerimize erişim sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar dünkü raporda da söyledim, dünkü yayında da söyledim. Hatta e, yükselişler bu şekilde manipülatif olduğunda her zaman dile getiriyorum. Yani özellikle veri öncesi yapılan bu yükselişler e, veriden kaynaklı düşüşün nispeten nötrlemek adına yapılıyor. E, keza bunu da aslında başardılar. Biz geçen haftaya on sekiz binli seviyelerdeydik. Yani on dokuzun altını da görmüştük. E, o seviyelerle girmiştik. Lakin işte Cuma'dan bu yana manipülatif bir şekilde yükselttiler ve işte dünkü gelen veriyle beraber de tekrardan yirmi iki bin seviyesinden neredeyse yirmi üç bine kadar yaklaşmıştık. Tekrardan yirmi binli seviyelere kadar dolar bazında ge- gevşemiş olduk. Şimdi arkadaşlar hani duruma bakacak olursak ne oldu, ne bitti, ne değişiyor? Yani dünden bugüne tabii F E D e, tarafında artık faiz artışları, e, bir yumuşama veya işte sıkı para politikasından bir geri dönüş söz konusu değil. Zaten değildi. Lakin piyasa sanki böyle bir yani parasal genişleme olacakmış, e, tekrardan para politikasında bir yumuşak seyirin söz konusu olması durumu varmış gibi bir algı yaratılmıştı piyasada. Lakin bunun olmayacağını biz hep dile getiriyorduk. Çünkü enflasyonda tek bir veriyle bunu yapmaları veya işte birkaç veri, iki veriyle, üç veriyle birazcık zor olduğunu, bunun çok erken olacağını, en az dört beş veri görmek isteyeceklerini söyledik. Şimdi iki veri görülmüş oldu. Önümüzde en az iki veri daha var arkadaşlar. Bunu söylemiş olayım. Yani en az iki ay daha biz burada e, para politikasında, sıkı para politikasının yaratacağı, riskli varlıklarda yaratacağı baskıyı hissedeceğiz. Şimdi fiyattaki değişime istinaden tabii hemen dün e, arzı azalttılar ki düşüş çok fazla aşağı doğru olmasın. Bugün de keza gene arzı azaltarak başladılar. Yaklaşık neredeyse hani iki gündür yirmi altı bin Bitcoin'lik bir arzda azal, azaltım var. Ama gördüğünüz gibi zaten hani burada da yukarı doğru taşıyorken, e, arzı da arttırıyorken, arttırarak yukarı doğru fiyat hareketi gitmişti. Arzı artıyorken fiyatı yukarı taşımışlardı. Bunun da manipülasyon olduğunu söylemiştik. Şimdi talebe baktığımızda hızlı bir şekilde düştü. Bu muhtemelen fiyat seviyesi buralarda durduğu sürece de takip edecek fiyatı ve aşağı doğru gevşeyecek. Şimdi arkadaşlar opsiyonlara baktığımızda opsiyonlarda hala kollarda e, yüksek seyir devam ediyor. Yani muhtemelen dediğim gibi fiyat bir tık daha aşağı gelene kadar da bu böyle devam edebilir. Ondan sonrasında ise put tarafında yoğunluğu hissedeceğiz. Lakin buradaki on sekiz on dokuz seviyelerine yazılmış opsiyonlar her zaman söylediğim gibi önemli. Şimdi bugün için baktığımızda arkadaşlar yoğunluk artık yavaş yavaş putlar eline alıyor e, direksiyonu. Direksiyona geçiyorlar. Şimdi yirmi on dokuz buçuk bandına yazılmış kolların olduğunu görüyoruz. Şimdi yarın için baktığımızda ise arkadaşlar artık on sekizler var ama burada tabii kolların da halen daha yoğunlukta oluyor olması enteresan. Yani buradan sanki bir bulunduğu seviyeden tekrardan bir manipülatif şekilde tepki alıp yukarı doğru hareket etmeye niyeti var gibi. Ama dediğim gibi yani bu makro çerçevenin desteklediği bir durum değil. O yüzden eninde sonunda e, makro çerçevenin hedef gösterdiği, yani göstereceği hedefe doğru, yöne doğru bir hareket olacaktır. Onu da söylemiş olayım. E, şimdi hızlıca da birkaç tane coin'den bahsedeceğim arkadaşlar. G R T için iki sıfır üç destek, yukarıda iki on beş direnci. H O T'a geldiğimizde sıfır virgül sıfır otuz sekiz destek, otuz, yukarıda otuz dokuz direnci. I C P için arkadaşlar yüz on altı buçuk destek, yüz on dokuz buçuk direnç. I N J için otuz nokta sekiz desteği, otuz iki nokta üç direnci. Link'e geldiğimizde arkadaşlar yüz otuz iki dokuz, yüz otuz iki nokta dokuz destek, yüz otuz beş nokta yedi direnç. Loopring'e geldiğimizde altı sıfır sekiz destek, altı doksan bir direnç. MANA için on üç otuz destek, on dört elli direnci arkadaşlar. MATIC için on üç doksan üç destek, on yedi sıfır yedi direnç. MANA için ar-, şey, Mina için arkadaşlar on bir nokta yirmi dört destek, on bir yetmiş iki direnç. Son olarak Near seksen bir nokta yedi destek, doksan nokta on bir direnç. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.